Konumuz önemli arkadaşlar. Konumuz önemli. Konumuz neymiş? Popiş, popolar, popolar, BBL ve konumuz BBL. Popo, popo, pop, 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 popo. Popo nedir? Eski çağlardan beri kadının, kadın değil ya. Popo nedir? Popo eski çağlardan beri kadınların güzellik ölçüsü, ölçüsü de değil. Erkeklerde yok mudur ayrıca? Bu ne demek? Bizde de göz var. Bir dakika. Popiş nedir? Popo eski çağlardan beri kadınlarda güzellik sembolü olan vücut bölgesidir, organıdır. Popiştir bir kere. Popiş, <laughs> gülme. Günümüzde de durum kritikliğini hala korumaya devam etmektedir. Öyle ki dünyaca ünlü popişler arasında Kim Kardashian, Jennifer Lopez, Shakira, Beyoncé sıralama böylece uzayıp gitmektedir. Sevgili J-Lo 2015 yılında poposunu, popişini 27 milyon dolara sigortalatmıştır.
Tabii popo var, popo var.
Popo var, popo var şimdi. Durumun ciddiyetini anladık mı?
Anladık evet.
Ve dünyadaki en güzel popolara sahip kızlarımız hepimizin bildiği gibi Brezilya'dan çıkmaktadır. Öyle ki Brezilya poposu tanımı bütün dünyayı yakıp kavurmaya devam etmektedir. Ve artık doğduğumuz bölgenin şartlarından etkilenmiş popolarımızla barış imzalama vakti geldi. Este Center'da BBL yani Brazilian Butt Lift. Brezilya poposu. Yani kendi dokunuzdan gelen güzellik anlamına gelen bir operasyonla hem fazla yağlarınızdan kurtuluyorsunuz hem de Brezilya poposuna daha kıvrımlı bir vücuda sahip oluyorsunuz. Este Center'da uzmanlar eşliğinde hastane ortamında 1-2 saatlik operasyonla istediğiniz, hayal ettiğiniz popoya sahip olabiliyorsunuz. Hastanemizde bir gece kalmanız yeterli. Sevim koş koş! BBL geldi! BBL! Hadi koşun. Hep birlikte Este Center'a pop işleri düzeltmeye gidiyoruz. Haydi bakalım.